Asker var mı? İçinizde asker var mı asker? Az dur. Az dur, az dur, az dur. Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun?
Ben gitmeyeyim de ya. Öndeki, öndeki, öndeki.
Askeri dur dur. Asker dur, asker merhaba.
Merhaba abi.
Şimdiden iyi tezkerler diliyorum.
Sağ olasın abi.
Nereye gidiyorsun?
Hatay İskenderun Deniz Kuvvetleri.
Kimi bir tanıyalım seni.
Abi ben Ercan Özpehlivan, İbrikli köyündenim.
He.
Öyle arkadaşlarla toplandık, öyle bir eğlence yapıyor.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Trafiği sıkıştıramam. Yolun açık olsun.
Allah razı olsun abi, çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Evet, Borçka askerini bu şekilde uğurluyor. Yandı motor, yandı, yandı. Az gir buraya, gel. İşte, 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 işte. Gel, gel, gel.
Var var var. Bir daha bir daha. Ay yaşa be. Adam helal olsun ya. Helal olsun gençlerimize. Askerlerimize helal olsun. Oy. Ardı arkası yok. Bunlar askere giden var mı aranızda?
Ben daha iki sene var benim.
İki sene mi var?
Daha iki sene var.
İyi peki.
İki sene kaldı, iki sene daha.
Ay yaşa be. Sese bak abi be. Abi konvoy konvoydur yani. Askerlik abi sen ne zaman gideceksin?
Ben haftaya ben de gidiyorum Turgut'a.
Haftaya tamam, beraber gidiyoruz o zaman. Evet evet. Askere giden gençlerimize şimdiden hayırlı tezkerler diliyorum. Ayaklarına taş değmesin. Yolunuz açık olsun gençler.